Sayın seyirciler, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Esnaf ve Sanatkarlar Genel Müdürlüğü tarafından bir bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Saat onda başlaması gereken toplantı bir buçuk saat sonra başladı. Bu süre içerisinde sinirleri gerilen esnaf, Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcısı Fatih Çiftçi'nin konuşmasını yapmasının ardından toplantıyı terk etmesiyle iyice gerildi. O saatten sonra salondaki sessizlik yerini yüksek sese bıraktı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Beni herkes dinliyor mu? Tek ricam var. Elazığlı gibi konuşacaksınız benimle. Kızgın değil. Tamam işte kızgın değil. Ben senin evine gelsem beni balla beslersin ama.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Esnaf ve Sanatkarlar Genel Müdürlüğü tarafından esnaf ve sanatkarları bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantının başlama saati ondu ama on bir otuzda başladı. Toplantıya Gümrük ve Ticaret Bakan Yardımcısı Fatih Çiftçi, Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Cemil Erdem, Esnaf Oda Başkanları ve esnaflar katıldı. Toplantıda konuşan Elazığ Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem, Elazığ'da sıkıntılar yaşıyoruz. Elazığ'da terör sıkıntısı yaşanmasa da ekonomik terör yaşıyoruz dedi.
Bizim sınırlarımıza baktığımız zaman ilimizin sınırlarına Tunceli, Bingöl, Diyarbakır illeri ve daha doğudaki illerimizde terör örgütü ciddi manada sıkıntı yaratıyor. İster istemez Elazığ olarak bizler de bundan etkileniyoruz. Evet, biz her ne kadar Elazığ olarak terör sıkıntı yaşamıyorsak da inanın ki Sayın Bakan Yardımcım, biz ekonomik terör yaşıyoruz. Ben buradan iki tane konuyu dile getirmek istiyorum. İki tane kardeşimle, sanayici kardeşimle görüştüm. Bir tanesi balıkçılıkla uğraşıyor, bir tanesi mobilya sektörüyle uğraşıyor. Konuşmalarımız neticesinde mobilya sektöründe uğraşan kardeşimiz, ben Hakkari Yüksekova'ya her yıl bir esnafa beş yüz milyarlık mal gönderiyordum diyor. Mobilya gönderiyordum diyor. Eski parayla söylüyorum. Ve bugün bunları gönderemiyor.
Esnaf ve sanatkarların elindeki sermayesini alnının teriyle ve bileğinin gücüyle birleştirmiş bir girişimci olduğunu ifade eden Başkan Yardımcısı Çiftçi, Elazığ'ın çok stratejik bir önemi olduğunu ifade ederek bu nedenle şehrin çok çok iyi desteklenmesi gerektiğini kaydetti.
Elazığ özeline bakıldığında Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Elazığ hakikaten stratejik olarak bulunduğu nokta çok çok önemlidir. Çok ciddi bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. AK Parti hükümetleri olarak da hakikaten bunu biliyoruz. Bakanlık olarak da bunu biliyoruz ve bu anlamda çok önemli katkılar verildi. Bundan sonraki süreçte de bunun verilmesi gerekiyor. Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi geçmişte Elazığ burada bir depo iliydi. Buradan Doğu Güneydoğu'ya önemli ölçüde bir üretim ve pazarlama payı vardı. Ama terör bunu belli ölçüde sekteye uğratıyor.
otuz yıllık bir terörle mücadelemiz söz konusudur. Uluslararası güçlerin Türkiye'nin büyümesini, gelişmesini engellemek için ortaya koydukları ve büyük destek verdikleri bu terör belasını inşallah önce Cenab-ı Hakk'ın yardımı, milletimizin desteğiyle ve AK Parti hükümetimizin uyguladığı politikalarla ortadan kaldıracağız. Kardeşlik hukukumuzu geliştirip terörü def edeceğiz inşallah bu ülkeden hep birlikte.
Çiftçi konuşmasını yaptıktan sonra toplantıdan ayrıldı. Konuşma sırası bu defa Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Empati ve İletişim Enstitüsü Başkanı Burak Yılmaz'daydı. Ama esnaf buna müsaade etmedi.
Misafire karşı davranışınız hiç makbul değil.
Hayır.
Misafire karşı davranışınız hiç makbul değil.
Hayır.
Ben misafirim.
Onu kaldır ya.
Ben misafirim. Lütfen. Ben misafirim.
Hayır. Hayır.
İstirham ediyorum. O zaman lütfen susunuz. Ben bakın. Ben ben
Hayır, hayır, yanlışsın. Yanlışsın sen. Hayır, hayır.
ben Atina'dan Ankara'ya, Ankara'dan buraya sizin için geldim.
Hayır.
Tamam mı? Bugüne kadar iki yüz bin kişiye konferans verdim. Elazığ'ın ne kadar muhteşem, ne kadar harika bir insanlardan oluşan topluluk olduğunu biliyorum. Ben bugüne kadar yüz binlerce insana konuştum.
Ya tamam ya, git hele ya.
Sizin gibi değerli insanlarla olmaktan mutluyum.
Sorunlarımızı anlatamadık, sorunlarımızı.
Dolayısıyla harika bir, evet, sorunlarınızı dinleyeceğim Allah'ın izniyle.
Kime anlattı?
O zaman öyle başlayalım. Rica edeyim. O zaman öyle başlayalım. Lütfen ben sorunu olanların sorunlarını listeleyeyim ve Bakan Bey'e bizzat oluşturayım. Eğer bunu kabul ederseniz ahilik sunumundan önce böyle başlayayım. Olur mu? Söz veriyorum. Ben aynı zamanda AK Parti Siyaset Akademisi'nde öğretim görevlisiyim. Empati ve İletişim Enstitüsü Başkanıyım. Yüz binlerce insana gittim. Bizzat bir bir sorunlarınızı toplayalım ve ben isterseniz kameraya çektiğim şekilde sorunlarınızı Bakan Bey'e ileteyim. Ve bunu iletirkenki görüntüleri de size getireyim.
Onda başlaması gereken toplantının bir buçuk saat sonra başlaması, bakan yardımcısı Çiftçi'ye sorularını ileteceklerini düşünürken, Çiftçinin toplantıdan ayrılması esnafı sinirlendirdi.
Biz buraya sorunlarımızı anlatmak için geldik.
Evet.
Bakan Bey burada bir saat bizim sorunlarımızı dinleyebilirdi.
Evet.
Yani biz boşuna mı geldik şimdi buraya?
Boşuna gelmediniz. Demek ki bir programda bir aksama olmuş.
Kime anlatacağız?
Alıp götürdüler. Ben de diyorum ki bizzat ben o zaman sorunlarınızı alıp görüntüleyeceğim, ileteceğim ve ben Bülent Bey'e de götüreceğim sorunlarınızı. Buyurun.
Diyorlar ki Elazığ'a AK Parti Elazığ'a böyle yaptı. Hani?
Buyurun. Şimdi ben Bakan Bey adına konuşmam. Benim bakan... Evet.
Bir anda salonda sesler yükseldi.
Tamam.
Meselemi söyleyip gitmek istiyorum.
Bakın beyefendiler.
Şefim.
Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürü Necmettin Bey burada. Bizzat sorunları iletecek daire başkanı burada. Gözünüzü seveyim. Biz, bakın ben Trabzon Vakfıkebirliyim. Sizin deniz görmüşünüzü, sözünüzü götüreceğim. Ama sakin.
Tamam mı? Tamam, şimdi lütfen herkes bir otursun. Allah rızası için. Tamam.
Hocam dediniz ki.
Ama sakin.
Tamam.
Söz mü?
Söz, lafımı söyleyeyim.
Ahi gibi.
Tamam, lafımı söyleyeyim.
Tamam.
Dediniz ki
Esnaf ısrarla Bakan Yardımcısı Çiftçi'nin toplantıya dahil olmasını istedi.
Evet.
Elazığ'a hiçbir şey yapılmadı. Bak ben Tunceliyim.
Evet.
Dinliyor musun abi? Ben Tunceliyim.
Dinliyorum. Evet.
Elazığ'da yaşıyorum. Elazığlı esnafım. Elimizde olanı alıyorsunuz. Bize katkı vereceksiniz, destek vereceksiniz. Elazığ'da elimizde olan her şeyi alıp götürmeye çalışıyorsunuz.
Neleri aldık not edelim. Neleri aldık?
Neyi?
Ama sakin.
Ne yaptınız? Ne yap?
Sakin.
Ne yaptınız?
Sakin.
Yazık ya, bu şehre yazık, bu şehre yazık.
Yükselen sesleri Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Empati ve İletişim Enstitüsü Başkanı Burak Yılmaz sakinleştirmeye çalıştı ama olmadı.
Ben şimdi misafirim. Beni dövecek varsa dövsün. Ondan sonra devam edelim. Ben Tunceli'ye gittim. Muhteşem bir şehir. Uşağım etme bunu da.
Mesele Elazığ. Mesele Elazığ'ın geleceği.
Eyvallah. Ben gakkoşları seviyorum.
Elazığ'ın çocuğu.
Ama lütfen istirham ediyorum. Sakin olalım. Dinleyelim.
Yılmaz salonu sakinleştiremeyince Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Esnaf ve Sanatkarlar Genel Müdürü Necmettin Erkan kürsüye geldi ve esnafın sorununu kendisinin dinleyeceğini söyledi.
Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, ben Esnaf Sanat Genel Müdürüyüm. Burada biz sizin sorunları dinlemek için geldik. Biz kendimiz buradayız. Yani şimdi yanlış bir anlaşılma var herhalde, farklı bir konsepte doğru gidiyor program ama farklı konsepte gitmeyin, siz sorun ben konuşayım, ona göre devam edelim.
Toplantı bu tartışmaların ardından esnafın Erkan'a sorularını iletmesiyle son buldu.
otuz yıl Sağlık Bakanlığı bünyesinde elektronik tıbbi cihaz teknisyenliği yaptım. Şu anda bir yıldır, tam bir yıldır e, küçük bir esnafım. Gıda üzerine, çiğ köfte ve lahmacun üzerine çalışıyorum. Çok güzel.